Arkadaşlar merhabalar. Sanal derslerdeki ikinci konumuz ekonomik faaliyet türleri. Daha önce ekonomik faaliyet türlerini birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci diye hatırlarsanız ayırmıştık. Şimdi farklı bir sınıflandırma yapacağız. Buradaki sınıflandırmamızın amacı ise faaliyetlerin daha çok uygulanma şekilleri. Nedir bunlar? Birincisi üretim, ikincisi dağıtım, üçüncüsü ise tüketim. Biraz daha güncel bir konu. Çevremizde de zaten sürekli bu konuyla iç içe yaşıyoruz. Baktığımızda üretim ne demek, dağıtım ne demek, tüketim ne demek? Hemen bunların tanımlarını yapalım isterseniz. Üretim deyince mal ve hizmetlerin sağlanması, adı üzerinde üretilmesi zaten. Mal ve hizmetleri biz nereden sağlıyoruz, nereden üretiyoruz? Tabii ki ham maddelerden. Dolayısıyla ham madde dediğimiz şey nedir peki? Ham madde dediğimiz doğadan, topraktan, taştan elde ettiğimiz, hayvancılıktan, tarımdan elde ettiğimiz işlenmemiş maddelere ne diyoruz? Ham madde adını veriyoruz. İşlenmemiş olan bu ham maddeleri efendim adına mamul madde dediğimiz maddelere, yani marketlerde, konfeksiyonlarda, efendim pazarlarda satılan ürünler haline dönüştürülmesine ise ne deniyor? Üretim faaliyeti adını vermiş oluyoruz. Dağıtım ne demek? Üretilen bu ürünlerin tüketicilere ulaştırılması. Efendim bir ürün farklı bir yerde üretilip tüketildiği yer daha farklı bir yer olabiliyor. Dolayısıyla üretildiği yerden tüketildiği yere götürülmesine, bunların ulaştırılmasına da ne isim veriyoruz? Dağıtım adını veriyoruz. Tüketim ise hepimizin bolca yaptığı şey, mal ve hizmetlerin kullanılmasına da, harcanmasına da, bitirilmesine de ne diyoruz arkadaşlar? Tüketim adını veriyoruz. O zaman ekonomik faaliyetleri bugün üretim, dağıtım ve tüketim diye 3 gruba da ayırmamız mümkünmüş arkadaşlar. Ekonomik faaliyetler nelerden etkilenir? Etkilendiği faktörleri yine her seferinde olduğu gibi doğal ve beşeri faktörler diye iki grupta inceleyebiliriz. Doğal faktörler deyince iklim, yer şekilleri, ham madde kaynakları, su kaynaklarına yakınlık, bitki örtüsü, doğal afetler gibi başlıklarımız var. Nasıl etkiliyor bunlar mesela üretimi, dağıtımı ve tüketimi? İklim üretimi etkiler mi arkadaşlar? Evet, etkiler. Az önce de belirttiğim gibi üretim demek mal ve hizmetlerin ham maddeden elde edilmesi demek. Dolayısıyla biz ham maddeyi üretirken, elde ederken iklim şartları bunda nedir? Etkilidir. Örneğin hayvancılığa dayalı, örneğin tarıma dayalı olarak elde ettiğimiz ham maddeleri üretebilmek veya bu ürettiğimiz ham maddelerden mamul maddeleri üretebilmek için iklim şartlarından mutlaka ne yapılanıyor? Etkilenmiş olunabiliyor.
Şöyle de bir örnek verebiliriz. Mesela insanlar fabrikaların yerlerini seçerlerken iklim şartlarını ne yaparlar? Göz önünde bulundururlar. Ülkemize de baktığımızda fabrikaların mesela Türkiye'nin batısında daha çok yoğunlaştığını, iklim şartlarının daha elverişli olduğu yerlerde daha yoğun olarak bulunduğunu, doğuya doğru gittikçe fabrikaların sayısının ne yaptığını görüyoruz, azaldığını görüyoruz. Mesela buna ABD'den de bir örneğimiz var. ABD'de Boeing fabrikası olan uçak fabrikasının motor ve pervanelerini yapan fabrikaların ülkenin kuzeyinde, büyük gövde parçalarını yapan fabrikaların ise ülkenin güneyine kurulduğunu görmekteyiz değerli arkadaşlar. Neden böyle yapmışlar? Çünkü büyük gövdeleri üretmek için gerekli olan fabrikaların kurulması büyük alanları gerektiriyor. Büyük alanları gerektiriyor olması da fabrikanın içinin ısıtılması açısından sıkıntı olacağı için ülkenin güneyinde sıcak yerlere ne yapılmış, kurulmuş. Yer şekilleri üretim, dağıtım, tüketimi etkiler mi? Hemen basit bir örnek mesela. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde dağıtım faaliyetlerinin yapılması nedir? Daha zordur. Yine yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde tarımsal faaliyetlerin yapılması nedir? Daha zordur. Dolayısıyla yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde ham maddenin çeşitliliği daha az iken yer şekillerinin düz olduğu yerde ham madde çeşitliliğinin daha fazla olduğunu söyleyebilmekteyiz. Ham madde kaynakları deyince ham maddeye yakınlık da etkili. Mesela bunu örnek olarak şunu verebiliriz. Şeker pancarı topraktan söküldüğünde hemen fabrikada işlenmek zorundadır. Dolayısıyla şeker fabrikalarına baktığımızda şeker fabrikalarının şeker pancarı tarımının yapıldığı yerlere yakın olduğu yerlerde üretiminin yapıldığını söyleyebiliyoruz. Fabrikalar için su olmazsa olmaz. Özellikle demir çelik, kağıt, seramik fabrikalarında, nükleer santrallerde, termik santrallerde çok fazla suya ihtiyaç var değerli arkadaşlar. Dolayısıyla buralarda su olmadan bu tür faaliyetleri yürütmek mümkün değil. Bitki örtüsüne örnek olarak hayvancılık, arıcılık, ormancılık gibi faaliyetlerin bitki örtüsüne bağımsız bir şekilde yürütülmesi mümkün değil. Dolayısıyla ormancılık yapıyorsanız, arıcılık yapıyorsanız, hayvancılık yapıyorsanız mutlaka bitki örtüsünden yararlanmak durumundayız değerli arkadaşlar. Doğal afetler de hem üretimi hem dağıtımı hem de tüketimi zaman zaman ne yapmakta? Etkileyebilmekte. Beşeri faktörler deyince onları da şöyle ayırmışız. Üretimi etkileyenler, tüketimi etkileyenler ve dağıtımı etkileyenler diye. Örneğin üretim etkileyenlerden birincisi ne? Sermaye. Sermaye dediğimiz şey para. Para olmazsa üretim yapmamız, fabrikaya çalıştırmamız illaki mümkün değil. Mesela Afrika ülkelerine baktığımızda çok ciddi yeraltı kaynaklarına zengin olan ülkeler olmasına rağmen paraları olmadığından dolayı üretimlerini ne yapamıyorlar? Arttıramıyorlar. İş gücü bir diğer faktör. Avrupa ülkelerinden bazılarına baktığımızda parası olduğu halde iş gücü yeterli gelmediği için başka ülkelerden iş gücü transfer etmek zorunda kalabiliyorlar.
Efendim üretimi etkileyen tarımsal faaliyetler, tarımdan elde edilen ham maddelerin fazlalığı, az olması, bunlar da ne yapabiliyor? Üretimi etkileyebiliyor. Sanayinin gelişmiş olması, gelişmemiş olması, teknolojinin gelişmesi yine üretim faaliyetlerini etkileyebiliyor. Eğitimli personelin bulunması, bulunmaması, deneyimin yaşanması, yaşanmaması, deneyimli olması, bunlar da üretim faaliyetlerini mutlak surette etkileyen faktörlerin içerisinde değerli arkadaşlar. Tüketimi etkileyenler deyince üretilen ürünlerin tüketiciye ulaştırılması, efendim iletişim teknolojileri, pazarlama teknikleri, yerleşim özellikleri, teknolojik gelişmeler, reklam faaliyetleri, insan kaynakları, bunlar da tüketimi ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Örneğin pazarlamanın güzel bir şekilde yapılıyor olması tüketim faaliyetlerinin daha fazla olmasına neden olabiliyor. Yerleşim özellikleri deyince efendim işte baktığımızda şehirsel yerleşimlerde tüketilen ürünlerin farklı, kırsal yerleşimlerde tüketilen ürünlerin daha farklı olduğunu söyleyebiliyoruz. Teknoloji geliştikçe tüketilen ürünlerin çeşitleri ne yapıyor? Değişiyor. Örnek olarak baktığımızda işte geçmişte cep telefonu yokken, bilgisayar yokken bu ürünlerden söz etmemiz mümkün değilken günümüzde en önemli tüketim malzemeleri haline ne yapmış? Gelmiş durumda. Reklam tabii ki en önemli unsurlardan bir tanesi. Ürünlerin reklamının çokça yapılması efendim tüketim faaliyetlerini ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Dağıtımı etkileyen deyince temel ihtiyaçlar, efendim reklam faaliyetleri, moda faaliyetleri, gelir düzeyi, teknolojik gelişmeler, bunlar da dağıtımı etkileyebiliyor. Ne demekti dağıtım? Üretilen ürünlerin tüketiciye ne yapılması? Ulaştırılması. Temel ihtiyaçlara baktığımızda insanların olmazsa olmaz dediği ürünlerin mutlaka dağıtımının ne yapılması lazım? Gerçekleştirilmesi lazım. Efendim reklam faaliyetleri arttıkça dağıtım faaliyetlerinde otomatikman beraber paralel bir şekilde artmasına neden olabiliyor. Modanın değişmesi dağıtımı yine ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Gelir düzeyinin yüksek olması, alçak olması, bunlar da yine dağıtım faaliyetlerini, teknolojik gelişmeler yine dağıtım faaliyetlerini etkileyebiliyor değerli arkadaşlar. Bir de bu ekonomik faaliyetlerin birbirini etkilemesinden söz edebiliriz. Mesela tüketimin üretimi etkilemesi. Tüketim üretimi etkiler mi? Evet, etkiler. Tüketim ne kadar artarsa üretim ona göre artabilir. Tüketim azalırsa efendim üretim de ona göre ne yapabilir? Azalabilir. Buna örnek olarak mesela geçmişte deli dana hastalığı dediğimiz veya tavuk eti tüketiminde kuş gribi hastalığı dediğimiz hastalıklar zamanında baktığımızda Efendim tüketim düşünce deli dana hastalığından dolayı insanlar kırmızı etten vazgeçmişler. Efendim kuş gribi hastalığından dolayı beyaz etten tercih etmemişler. Bu durumda bakıldığında bu ürünlerin üretiminin ne yaptığını görüyoruz? Azaldığını görebiliyoruz. Veya günümüzde gün geçtikçe kahve tüketimi ne yapıyor? Artıyor. Kahve tüketimi arttıkça da efendim bunun üretimi de gün geçtikçe dünyada daha fazla yapılır hale ne yapabiliyor? Gelebiliyor değerli arkadaşlar. Üretim tüketimi etkiler mi peki? Evet, üretim de tüketimi etkileyebilir. Üretilen maddelerin az olması veya çok olması ne yapar? Fiyat dengesini değiştirir. Bir malzemeyi çok fazla miktarda üretirseniz fiyatı ucuzlar, ona göre tüketimi ne yapabilir? Artabilir. Veya bir malzemeyi az üretirseniz fiyatı yükselebilir. Bu durumda da tüketimi azalmış olabilir diyoruz. Dağıtım tüketimi etkiler mi değerli arkadaşlar? Evet, dağıtım da tüketimi ne yapabilir? Etkileyebilir. Burada örnek olarak mesela geçmişte klimalı araçlar yokken, buzdolaplı araçlar yokken bunlara biz frigorifik araçlar diyoruz değerli arkadaşlar. Mutlaka etrafınızda görmüşsünüzdür. Kasalarında efendim buzdolabı taşıyan araçlar. Bu araçların günümüzde çok yaygınlaşması, özellikle çabuk bozulan ürünlerin uzak mesafelere getirilmesine, götürülmesine efendim kolaylık sağlamış. Bu nedenle bunların tüketimi de gün geçtikçe ne yapmıştır diyoruz? Artmış durumdadır diyebiliriz. Bir diğer başlığımız değerli arkadaşlar, dünyada önemli üretim alanları deyince nelerden bahsedebiliriz? Mesela tarımsal ham madde üretim alanları, topraktan, tarımdan elde ettiğimiz üretim alanları deyince yine haritam yanımda. Şöyle haritadan da size bunları yine göstermek istiyorum. Harita önemli çünkü bizim için. Toprağa dayalı, tarıma dayalı ham madde üretim alanı deyince bir tanesi ABD değerli arkadaşlar. Bir tanesi Rusya, bir tanesi Çin ve bir diğeri de Hindistan. Avrupa'da da özellikle Fransa, Almanya gibi ülkeleri de sayabiliriz. Bunların tarıma dayalı efendim ham madde üretimlerinin oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. Orman ürünleri üretim alanları deyince Rusya, İsveç, Norveç, Kanada, Alaska veya Ekvator çevresinde Brezilya, Kongo gibi, Endonezya gibi ülkelerde de efendim orman ürünlerinin üretiminden bahsetmek durumundayız arkadaşlar. Balıkçılık üretim alanları deyince sıcak suyla soğuk su akıntılarının, okyanuslardaki su akıntılarının karşılaşma alanları. Nerelerde bunlar? Gulf Stream'le Labrador'un karşılaşma alanları özellikle Avrupa kıyılarında Norveç, İngiltere, İsveç gibi ülkeler. Japonya'da Kuroshio ve Oyashio dediğimiz akıntıların karşılaşma alanları olmasından dolayı Japonya kıyıları. Efendim Amerika kıyıları yine Batı Amerika kıyılarından bahsedebiliyoruz. Buralarda balıkçılık alanında efendim söz sahibi olan yerlerdir diyebiliriz. Hayvancılık deyince Avustralya, hemen altında Yeni Zelanda değerli arkadaşlar. Kuzeybatı Avrupa, Orta Avrupa ve Güney Avrupa dediğimiz yerler şöyle baktığımızda buralarda da yine hayvancılığa dayalı üretim alanlarının çokça olduğunu söylemekteyiz. Sanayi üretim alanları deyince, sanayi deyince aklımıza tabii ki Batı Avrupa, Amerika, efendim Güneydoğu Asya, Çin, Kore gibi yerler, Filipinler gibi, Tayvan gibi, Japonya gibi ülkeler efendim üretim noktasında sanayi üretiminde ön planda olduğunu söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Maden ve enerji kaynağı üretimi deyince bunlardan Amerika yine yeraltı kaynakları bakımından zengin olan ülkelerden, Orta Asya yine yeraltı kaynakları bakımından zengin olan ülkelerden, Sahra, Büyük Sahra, Arap Yarımadası yine yeraltı kaynakları bakımından zengin olan ülkelerden, Kongo Havzası dediğimiz yer özellikle burada Nijerya petrol bakımından zengin olan ülkelerden, efendim Güney Afrika Cumhuriyeti değişik madenler bakımından zengin olan ülkelerden, Avustralya'nın orta kesimleri yine madencilik bakımından zengin olan ülkelerden, Güney Amerika'da özellikle Brezilya, Kolombiya gibi ülkeler yine yeraltı kaynakları bakımından zengin olan, enerji kaynakları bakımından zengin olan ülkelerin içerisinde sayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Hizmet üretimi deyince yani efendim işte eğitimdir, bilgisayar çağıdır, bilgisayar teknolojidir, yazılım üretmedir. Bunların üretimi deyince Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Uzak Doğu'da Çin, Japonya gibi ülkeleri de yine saymamız nedir? Mümkündür değerli arkadaşlar. Konumuzun özeti kısaca böyle. Ekonomik faaliyet türleri, üretim, dağıtım ve tüketim başlığı altında. Hemen arkasından arkadaşlar verdiğim soruları da çözüp bana cevap olarak dönüyorsunuz. Teşekkür ediyorum.